Ben bu apartmanda? Çıldırtacaklar beni!
Yapma Fehmi Bey, kurban olayım, istifa etme, albay gelecek sonra.
Kim gelirse gelsin! Ha!
İstifa etme, bokunu yiyin Fehmi Bey!
Alsın defterleri başına çalsın! Ben hevesli değilim onun gibi apartman yönetmeye! Topunuzun Allah cezasını versin!
Yaktın beni Fehmi Bey.
Kim attı bunları?
Fehmi Bey!
Topla çabuk!
O kadar rica ettim atma diye, dinlemedi. Attı, bir de şey dedi.
Ne dedi?
Affedersiniz, alsın başına çalsın dedi.
Ver bakayım şunları! Merak etmesin! Biz bu apartmanı sahipsiz bırakmayız!
Eksik olmayın bayım!
Sana da göstereceğim eşek herif! Mum gibi yaparım seni!
Elleriniz dert görmesin!
Ayağını denk al!
Baş üstüne! Sen de ayağını denk al.
Seyit! Seyit!
Ne?
Bir gürültü mü oldu?
Kıyamet koptu Übeyt Bey! Duymadın mı? Nuri Bey karısını dövdü, Fehmi Bey çıldırdı.
Ha iyi, iyi, iyi. Eve kiracı geldi mi bugün?
Anlamadı.
Dört binden aşağı verme sakın.
Gene anlamadı. Merak etme! Hadi iyi akşamlar! Bunu da anlamadı. He, sen gündelikten aldığını vermedin.
Vermem, kendime basma alacağım.
Aman ver Hacer, ay sonunda borç ödeyeceğiz.
Bıktık borcundan!
Sen şunu ver, ben sana basma da alırım ipek de. Borç gırtlağa kadar rezil oluruz. Çıkar bakayım ulan elini cebinden. Utanmıyor musun babandan para saklamaya? İt!
Baba, vallahi okul harçlığım.
Sus! Okul harçlıymış. Bu kadar parayla kim okula gidiyor? Namussuz! Kızım, yavrucuğum, ver bakayım, o koca elmayı tek başına yiyemezsin. Al bakayım. Al sen de, yarım yarım yiyin, hadi bakayım.
Nereye gidiyorsunuz?
Televizyona!
Bu saatte olmaz.
Olur olur. İkiniz aynı yere gitmeyin, ayıp. Sen memurlara git. Kızım sen de Makbule Hanım'a, hadi bakayım. Bırak gitsinler. Biz de baş başa kalırız. <laughs>
Bir televizyon bile alamadık.
Alırız. Şu borcu bir ödeyelim. <laughs> Ayı! <laughs> Cilveden bile anlamıyorsun.
Hala uyuyor miskin herif. Seyit! Kalk lan! Kalk! Kalk!
Allah, ne oluyor ya, harp mi çıktı?
Uyan uyuşuk herif, uyan!
Uyku uyumuyor bu herif.
Ha.
Pantolonum nerede?
Aa, gözünün önünde!
Seyit!
Kalktım bayım! Boncuk!
Kapıcı bu saate kadar uyur mu?
Şşş, kalk ulan İbo! Kalk kız! Şşt, kalk, kalk kızım, içtima yapacak, koşun! Emret bayım.
Saat kaç be?
Beş buçuk altı falan.
Bundan sonra tam beşte kalkılacak.
Baş üstüne efendim.
Şu haline bak! Ben senin yaşındayken yerimde duramazdım.
Ben de duramıyorum efendim.
Dur lan! İnsan bir günaydın der.
Boncuk desen ulan!
Boncuk!
Bakın, dinleyin. Bundan sonra...
Boncuk deyin bakayım.
Boncuk! Boncuk!
Aferin.
Bundan sonra erken yatıp erken kalkacaksınız. Saat beşi çeyrek geçe mıntıka temizliği bitmiş olacak. Kapı önünde çöp istemem. Saat beş buçukta kazan yakılmış olacak, anlaşıldı mı?
Ne oluyor yahu? Sabaha kadar nöbet tuttuk, şimdi yattık, insaf birader!
Affedersiniz doktor bey. Ne bağırıyorsun o kadar ulan? Kulağımız duyuyor. Bak adamcağızı uyandırdın.
Askerliğim aklıma geldi de heyecanlandım bayım.
Ben seni adam etmesini bilirim.
Baş üstüne.
Her saat başı bana görüneceksin. Kapının önünden ayrılmak yok. Çişe bile giderken haberim olacak.
Baş üstüne.
Kendine çeki düzen ver, her gün tıraş olacaksın.
Baş üstüne.
Hadi bakalım iş başına.
Esneme lan, hadi bakayım herkes iş başına. Hadi! Yürü lan hadi!
Seyit, Übeyt Bey'e selam söyle, senetleri bugün bankaya yollasın, olmaz mı?
Birazdan ben geleceğim müdür bey.
Eyvallah. Hoşça kal şekerim.
Lan bu da acayip adam ha. Karı gibi el sallıyor. <laughs> Bana bak İbrahim, yollarda eğlenme, tez gel, hadi bakayım. Hoş geldin Selma Hanım.
Hay Allah razı olsun be Seyit Efendi, kollarım koptu.
Hayrola sabah vakti, enişte yok mu?
Yok ya, boynu altında kalsın eniştenin.
Hmm.
Ayrıldık.
Vah yazık!
Bir merhaba yok mu?
Hoş geldin kızım.
Aman da kim gelmiş anneannesine?
Temelli geldik baba.
Anladım kızım. Girin de içeride konuşalım.
Seyit!
Ne?
Boşanmış mı?
Ulan ne çabuk duydu be! Adamın başında beş nüfus vardı, yedi oldu! <laughs> Ne istemiştiniz?
Übeyt Bey'i arıyorduk.
Borç para mı alacaksınız?
Yok canım.
Anladım, işletecek paranız var.
Kiralık daireye bakacaktık.
Ha, o başka. Hayır, Übeyt Bey deyince şaşırdım. <laughs> Tanır mısınız Übeyt Bey'i?
Biraz.
Güzel. Kiralık daire en üst katta, möbleli. Kirası da peşin. Beş bin lira. Masraf hariç ama.
Önemli değil.
Üç aylık da peşin.
Şu daireyi görsek önce.
Yanlış anlamayın, ben önce söyleyeyim de... bizi ne diye beş kat çıkarttın diye... sonra söylenmeyin, tamam mı? Buyurun gezelim. Çoluk çocuk var mı?
Yok, yalnız ikimiz.
O iyi işte. Bak şurada iki odanın içinde tam yedi kişi oturuyor. Siz çıkın, ben hemen geliyorum. Yöneticiye saat başı görünmemiz icap ediyor da. <laughs> Baban yok mu?
İçeride. Bana bir Marlboro bulsana.
Aman sus, beni mi kovduracaksın?
Bulmazsan yandın asıl.
Birazdan getiririm.
Kim o?
Benim bayım.
Yakanı ilikle.
Sahi, çok affedersiniz.
Söyle.
Hiçbir vukuat yok bayım. Übeyt Bey'e kiracı geldi, daireyi gezecekler, yukarıda bekliyorlar, yanlarındayım. Hiç merak etmeyin.
İyi. Bana neden söylüyorsun?
Çok affedersiniz. Çişe gitsem bile bana bildireceksin demiştiniz de.
Çok zengin sayılmaz moruk. On milyoncuğu var.
Bu yaşta ne yapacak o kadar parayı? Biraz da biz yiyelim.
Bütün iş kapıcıda. Çabuk tavlamaya bak.
Kaçar mı elimden?
Pardon. Kusura bakmayın, beklettim biraz. Parolamız. Übeyt Bey herkese kapısını açmaz.
Seyit!
Benim Übeyt Bey! Daireye kiracı geldi.
Bir dakika.